Kurtuluş Savaşı öncesi 20 Kasım 1918'de İzmit, İngilizler tarafından işgal edildi. 27 Ekim 1920'de de şehir Yunanlıların işgaline uğradı. İşgalci Yunan askerleri Kocaeli bölgesindeki yerli Rum ve Ermeni işbirlikçilerle Türkleri katledip birçok köy ve mahalleyi yakmaya ve yağmalamaya başladı. Yağma ve katliam 27 ila 28 Haziran 1971 gecesi doruk noktasına ulaştı. 28 Haziran sabahı sadece İzmit merkezinde 312 kişiyi katlederek şehri ateşe verip yaktılar. Kurtuluş Savaşı'nın kadın kahramanlarından Kara Fatma, çetesiyle birlikte Erzurum'dan İzmit'e gelerek Rum ve Ermeni çetelerine karşı savaştı. Yunan askerlerinden destek alan yerli Rum ve Ermeni çeteleri yıllarca birlikte yaşadığı savunmasız ve sahipsiz Türklere karşı terör estirmeye devam ediyordu. Gölcük, Karamürsel, Gebze ve Körfez ilçelerinde savunmasız binlerce kişiyi katleden Rumlar insanları camilere doldurup diri diri yaktı. Kocaeli Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde Anadolu'da başlayan Milli Kurtuluş Savaşı'yla 28 Haziran 1921 tarihinde işgalden kurtarıldı. 11 Şubat 1922'de İzmit Sancağı iken Kocaeli Sancağı oldu. Her yıl 28 Haziran'da İzmit'te Kurtuluş Şenlikleri düzenlenerek şehitlerimiz rahmet ve şükranla anılıyor.